Ceviz,
İçerdiği sağlıklı yağlar, lif, vitaminler ve mineraller sayesinde, sağlık için çok faydalı, şifalı bir besindir. Ancak herhangi bir kuru yemişe alerjiniz varsa dikkatli olun, ciddi alerjik reaksiyona neden olabilir. Zararlarını sizler için derledik.
Cevizin vücudumuza
farklı şekillerde zararları olmaktadır. Bunlardan bazıları tıbbi yardım gerektirirken, bazıları ise küçük etkiler göstermektedir.
Eğer ceviz
tükettikten sonra, ishal ve diğer sindirim sorunlarını yaşarsanız, hemen tüketmeyi durdurmalısınız.
Cevizler alerjiye neden olabilirler
ve vücuttaki histamin üretimi için beyaz kan hücrelerine gereken antikorları taşırlar.
Cevizde bulunan
histamin, mide bulantısı, karın ağrısı ve ishal gibi alerjik reaksiyonlara neden olur. Çalışmaların bazıları, aşırı ceviz tüketiminin, cevizin yüksek derecede enerji içermesi nedeniyle, kilo almaya sebep olduğunu göstermektedir. Diğer tüketilen yağlı gıdalar ile birlikte, ceviz tüketilmesi, istenmeyen kilolara neden olmaktadır. Alerjik koşullar, genellikle cevizin aşırı tüketimi ile ortaya çıkmaktadır. Bazı insanlarda, çok küçük alerjik etkiler gösterse de, bazılarında çok rahatsız edici sonuçlar doğurabilmektedir. Bu durumda, kesinlikle tüketimi durdurmak gerekmektedir. Aşırı tüketimi sonucu, deride döküntüler ve şişlikler oluşturmaktadır. Fındık ve benzeri formlardaki gıdalara alerjisi olanların, dikkatli tüketmesi gerekir. Ceviz tüketimi, çeşitli sindirim komplikasyonlarına da sebep olabilir. Ceviz dudak kanserine neden olabilir.
Ceviz,
günlük olarak cilde uygulandığı takdirde, cacione adı verilen bir kimyasal içerdiğinden, dudak kanserine neden olabilir.
Bu,
nadir görülen bir yan etkidir ve bir uzun süreli kullanımdan sonra ortaya çıkar.
Eğer
astımınız varsa ve bir ceviz hassasiyetiniz varsa, kesinlikle ceviz yemekten kaçınmalısınız.
Cevize duyarlı insanlar,
astım atakları yaşamaya daha yatkındırlar. Boğaz ve dil şişmesi.
Cevize alerjisi bulunan insanlar,
boğaz, dil ve hatta akciğer şişmesiyle karşılaşabilirler.
Bu
belirtiler, zor nefes almaya ve hatta ölüme yol açabilirler. Akne ve ülser.
Ceviz
yaprağı, cilt üzerinde uygulandığında, akne, egzama, ülser ve diğer bazı cilt enfeksiyonlarına neden olabilir. Aynı zamanda ellerde ve ayaklarda aşırı terlemeye de neden olabilir.
Eğer ceviz
yaprakları içeren bir şey kullanıyorsanız, herhangi bir alerjik reaksiyon olup olmayacağını anlamak için bir test yaptırmanızda fayda var. Kronik bir rahatsızlığınız varsa, sürekli ilaç kullanıyorsanız, alerjik bir bünyeniz varsa, özellikle bu tür ürünler kullanırken, mutlaka bir doktor kontrolünde kullanın. Görüşlerinizi yorum kısmında bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.